Çalışıyoruz. Hem kahvemizi içiyoruz.
Ne güzel vallahi. Keyif, keyfiniz yerinde.
Evet. Yerinde yerinde.
Çok şükür.
Bakıyorum. Şıkır şıkırsınız.
Sizi gördük, daha iyi oldu.
Güzel. Maşallah. Evet, onarıcı yatıştırıcı bakım kremlerimiz şu an kontrol ediliyor.
Evet.
Arkadaşlarımız tarafından ama kokoş ellerden geçiyor <laughs> arkadaşlar. <laughs> Ama böyle olduğuna bakmayın. Vallahi gözleri bir şey kadar keskin. Her şeyi görüyor.
Kaçmaz.
<laughs> Aynen.
Hiçbir şey kaça kaçmaz, evet.
Aynen. Süpersiniz kızlar. Şu an dev indirimimiz var.
Bizden kaçmaz.
Oo, süper.
Hoppa, süper.
Biz de indiriyoruz.
Aynen.
Bakın.
Şu an dev indirimimiz var arkadaşlar.
Mis gibi.
Onarıcı yatıştırıcı bakım kremi her çantada, her evde olması gereken bir ürün. Her zaman söylüyorum. Sinek, böcek ısırıklarında, hafif yaralarda, yanıklarda muhteşem. Özellikle cildinizi muhteşem aydınlatan harika bir cilt bakım ürünü, günlük nemlendirici.
Güzel.
Hem de makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz.